Bu adam herkesin başının üstünde sayılar görüyordur. Fakat ne anlama geldiğini bilmiyordur. Adamın karısı ve yaşlı adam dinlenmek için kalkarlar adamla, kaynanası baş başa kalmıştır. Adam anlamaya çalışıyordur, düşüncelere dalar. Kadın el sallar, neden daldığını anlamaz. Adamın dudağında yiyecek kalmıştır, kadın onu alır adam. Kadında bir değişiklik olacak mı diye inceler. Kadının sayısı artmaya başlar. Adam kimsede bu yüzdeyi görmedim diye düşünür. Kadın adamın kendisine baktığını fark edince yüzünde bir şey var zanneder ve yaşlılarda böyle şeyler olabilir der, utanır. Adam da ben sizi ablası zannetmiştim, yaşlı değilsiniz der. Kadının sayısı biraz daha artar. Adam sonra karısının yanına gider, biraz kur yapar, karısı da aynı şekilde karşılık verir ama sayı aynıdır. Karısının kendisini sevdiğine emin olan adam o zaman bu ne sayısı diye düşünür. Sonra yaşlı adamla kadın kavga eder adam. Kaynanasına dışarıda eşlik etmek ister, adama kızıyla ilişkilerini çok kıskandığını söyler çünkü adam her konuda ilk sıraya karısını koyuyordur kadın. Böyle bir evlilik istemiştir. Kadın düşer, adam yardına koşar. Kadın keşke kocam da beni böyle önemseseydi der, çok üzgündür. Adam kadını teselli eder. Puanlar artmaya devam eder. Adam puanın neye göre arttığını anlamaya çalışıyordur. Adam elini uzatır. Kaynanasını kaldırır, bakar puan artmış, bu sefer seksene çıksa ne olacak diye merak eder ve kaynanasını kendisine doğru çeker. seksene çıkmıştır. Daha fazlasını yapmalıyım artması için der, arttıkça ne olacağını anlamaya çalışıyordur. Birbirlerine doğru yaklaşırlar, sayılar hızla artar. Bu arada karısı gelir, ne yaptıklarını sorar, kadının ayağının burkulduğunu söyler, karısıyla kadını taşırlar, sayı otuza kadar düşer. Sonra adam kaynanasının ayağına masaj yapar burkulduğu için. Sayılar hızla artmaya devam eder. Adam yüz olduğunda ne olacağını görmek istiyordur. Tam yüzü bulmuştur ki karısı gelir. Hemen sayısı otuza düşmüştür. Peki sizce sayılar neden sadece kayınvalidede artıyordur?